Sevgili öğrenciler merhaba, Türkçe Dersi kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Değerli arkadaşlar, bugün 7. sınıf konularından bir tanesi olan zarflarla ilgili size bilgi vereceğim. Zarflarla ilgili videoma geçmeden önce birkaç konu hakkında size bilgi vereyim. Şimdi arkadaşlar dikkat etmişsinizdir. Ben videolarımı çekerken detaylı bir şekilde anlatıyorum. Çünkü detaylı bir şekilde anlatmak hem hoşuma gidiyor hem de başarının detayda yani ayrıntıda saklı olduğunu düşünen bir öğretmenim. Yine arkadaşlar bakın ben konu odaklı ders anlatmıyorum. Hangi konu, hangi sınavda, ne şekilde karşıma çıkacak bu bilgilerin ışığında dersimi anlatıyorum. Yani sınav odaklı ders anlatıyorum. Bu nedenle beni iyi dinleyin, notlar alın, iyi izleyin arkadaşlar. Bu anlamda hepinize iyi dersler diliyorum. Şimdi arkadaşlar zarflar diyerek buraya başlık attım, görüyorsunuz. Zarf, belirteç. Zarf 7. sınıf konusudur. Az önce size söyledim. Öğretmenleriniz yazılıda size zarfları sorar. Yine arkadaşlar zarflar 7. sınıf bursluluk sınavında karşımıza mutlaka çıkar. Arkadaşlar zarflar aynı zamanda size 8. sınıfta da lazım olacak. Hangi konuda lazım olacak? Cümlenin ögeleri konusunda lazım olacak. Şimdi siz bu sene, bu yıl, şu saat, şu an bu videoyu rahatlıkla izleyin arkadaşlar. Böyle eni konu dikkatlice izleyin ve zarflar konusunda bilgi edinin. Diğer arkadaşlarınızı geride bırakın. Arkadaşlar bildiğimiz zarflarla, mektup zarfları ile bizim terim anlamlı zarf arasında hiçbir bağlantı yok. Bakın terim anlam dedim. Demek ki zarf bir dil bilgisi terimi, bir meslek, sanat, spor, bilim dalları ile ilgili özel anlamlı kelimelere terim anlamlı kelime denir. Arkadaşlar özel anlamlı kelime dedim. Özel isim demedim. Dolayısıyla terim anlamlı kelimeler cümle içerisinde küçük harfle başlar. Unutmayalım. Şimdi zarflara geçmeden önce zarflarla ilgili bilmemiz gereken temel bilgiler var. Zarflarla ilgili bilmemiz gerekenler nelermiş? 1. Zarflar genel olarak fiillerden yani eylemlerden önce gelir. Fiil ile eylem eş anlamlı kelimelerdir. Bakın zaten şuraya yazdım, zarf artı fiil. 2 neymiş arkadaşlar? Zarflar fiillerden, sıfatlardan ve yine zarflardan önce gelebilir. Bakın gelebilir demişim. Kesin gelecek diye bir kural yok. Bunun şeklini de tablosunu da şuraya çizdim. Zarf artı zarf, zarf artı sıfat. Peki zarf nedir? Cevap veriyorum. Fiillerin anlamlarını durum, zaman, yer, yön, nicelik ve soru kavramları ile etkileyen ya da sınırlayan kelimelere zarf denir sevgili arkadaşlar. Şimdi detaylara bakalım. Arkadaşlar not var burada. Zarflar 5'e ayrılır. Evet, zarflar 5'e ayrılır. Nelermiş o zarflar? Durum zarfı, zaman zarfı, yer yön zarfı, azlık çokluk yani miktar zarfı, soru zarfı. Arkadaşlar sizler bu zarfları bulmak için bir takım sorular bileceksiniz. Fiillere bir takım sorular soracaksınız. Yani buradaki her zarfın bir sorusu mutlaka var. Unutmayalım. Yani işimiz kolay. Fakat sizin bilmeniz gereken bir şey vardı. Neydi o arkadaşlar? Genel olarak zarflar neden önce gelir? Fiillerden önce gelir. Nasıl sıfatlar isimlerden önce gelirse zarflar da genel olarak fiillerden önce gelir. Sizler zarfların fiillerden önce geldiğini bilin. Soruların %80'ini rahatlıkla çözersiniz. Geriye kalan %20 zarflar zarflardan önce de gelebilir. Zarflar sıfatlardan önce de gelebilir. Şimdi arkadaşlar bir konu daha var.
Bu konu niye 7. sınıf konusu? Çünkü fiil konusu var. Bakın 7. sınıfta ne vardı? Fiil konusu vardı. Eylem vardı, hatırlayın. Haber ve dilek kiplerini işlemiştik. Şimdi arkadaşlar fiil ile eylem eş anlamlı. Peki ben fiilleri anlatırken, haber ve dilek kiplerini anlatırken bir şey söyledim size. Ne dedim? Çekimli fiil dedim arkadaşlar. Çekimli fiil neydi? Bir fiilin kip eki yani zaman eki ve kişi yani şahıs eki almış haline çekimli fiil denir demiştim. Arkadaşlar çekimli fiil arayacaksınız. Yani zarf çekimli fiilden önce gelecek. Bu kadar basit. Senin haber ve dilek kiplerini bilmen bu zarflar konusunda başarılı olmanın en büyük yolu olacak arkadaşlar. Senin için bir fırsat olacak. Hemen bir numaralı zarftan, durum zarfından başlayalım sevgili öğrenciler. Fiile sorulan nasıl sorusu durum zarfını buldurur. Bu kadar basit arkadaşlar. Az önce ne dedim size? Her zarfın bir sorusu mutlaka var. Bakın fiile soracaksın. Çekimli fiile soracaksın. Fiile sorulan nasıl sorusu durum zarfını buldurur. Arkadaşlar bir konuda daha size bilgi vereyim. Zarf hemen fiilin burnunun dibinde olacak diye bir kural yok. Zarf cümlenin başında olur. Fiil cümlenin sonunda olabilir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Özellikle zaman zarflarında bu karşımıza çıkıyor. Şimdi önce ben ne yapacağım örnekte? Çekimli fiili bulacağım. Daha sonra çekimli fiile nasıl sorusunu soracağım. Bu kadar basit. Ali herkese iyi davranıyor. Bakın davranıyor çekimli fiil. Yor şimdiki zaman eki. Ali herkese iyi davranıyor. Nasıl davranıyor? İyi davranıyor arkadaşlar. Şu yeşil kısımlar ne oluyor? Durum zarfı oluyor. Evet, iyi kelimesi burada durum zarfı olarak kullanılmış ve fiilden önce gelmiş. Bu kadar basit. O her zaman sessiz konuşur. Konuşur arkadaşlar çekimli fiil. Ur geniş zaman eki. Nasıl konuşur? Sessiz konuşur. Sessiz ifadesi durum zarfı. Yaptığı ödev kusursuz görünüyor. Görünüyor çekimli fiil. Yor şimdiki zaman eki. Nasıl görünüyor? Kusursuz görünüyor. Kusursuz yine durum zarfı. Koşarak içeri girdi. Girdi çekimli fiil arkadaşlar. Di görülen geçmiş zaman eki. Nasıl girdi? Koşarak girdi. Koşarak durum zarfı. Yazarın bu son romanını heyecanla okudum. Okudum çekimli fiil. Du görülen geçmiş zaman eki. Nasıl okudum? Heyecanla okudum. Heyecanla durum zarfı. Daha kolay çıktık. Çıktık çekimli fiil. Tığ görülen geçmiş zaman eki. Nasıl çıktık? Kolay çıktık. Kolay durum zarfı. Bakın ne kadar kolaymış arkadaşlar. Sen çekimli fiil biliyor musun arkadaşım? Biliyorsan durum zarfını cebe koydun demek. Hemen 4 örneğimiz daha var. Onu da değerlendirelim. Sınav zor geçecek. Geçecek çekimli fiil. Ecek acek gelecek zaman eki. Nasıl geçecek? Zor geçecek. Zor soruları rahatlıkla çözmüş. Çözmüş çekimli fiil. Müş duyulan geçmiş zaman eki nasıl çözmüş? Rahatlıkla çözmüş. Rahatlıkla durum zarfı. İnsan iyi düşünmeli, güzel konuşmalı. Düşünmeli çekimli fiil, meli malı gereklilik kipi nasıl düşünmeli? İyi düşünmeli, iyi durum zarfı. Güzel konuşmalı, konuşmalı çekimli fiil, meli malı gereklilik kipi nasıl konuşmalı? Güzel konuşmalı, güzel durum zarfı. Maça kötü başladık. Başladık çekimli fiil arkadaşlar. Dığı görülen geçmiş zaman eki nasıl başladık? Kötü başladık.
Kötü durum zarfı oluyor arkadaşlar. Az önce de söylediğim gibi konu çok basit. Sınavlarda genellikle arkadaşlar durum zarfını soruyorlar. Evet, hemen bilgiyi verdim size. Sınavlarda genellikle durum zarfını soruyorlar. Daha sonra zaman zarfını soruyorlar. Özellikle durum zarfı sınavlarda karşımıza soru olarak geliyor. Şimdi bir not var arkadaşlar. İkilemeler de zarf görevinde kullanılabilir diyor. Dikkat edelim buna. D bağlaç burada ayrı yazılmış, cümleden çıkarın anlam bozulmaz. İkilemeler zarf görevinde kullanılabilir. Arkadaşlar bizim bildiğimiz ikilemeler durum zarfı olarak karşımıza çıkıyor. Öğrenciler beşer beşer oturdular. Oturdular çekimli fiil oluyor. Du görülen geçmiş zaman eki. Çünkü biliyorsunuz zarflar fiillerden önce gelirdi genel olarak. Nasıl oturdular? Beşer beşer oturdular. Beşer beşer ikilemesi burada durum zarfı olarak kullanılmış. Çünkü nasıl sorusunun cevabı oluyor. Dikkat edin arkadaşlar. Beşer beşer ifadesi üleştirme sayısıdır. Üleştirme sayıları metin içinde yazıyla yazılır. Rakamla gösterilmez. Şu şekilde yazarsanız arkadaşlar yazım yanlışı yapmış olursunuz. Dikkat edin, sınavlarda çıkıyor. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Bakın çıkacaksın çekimli fiil. Ecek acak gelecek zaman eki. Nasıl çıkacaksın? Ağır ağır çıkacaksın. Ağır ağır ikilemesi durum zarfı olarak kullanılmış. Adam yavaş yavaş yürüyordu. Yürüyordu çekimli fiil. Yor şimdiki zaman eki. Nasıl yürüyordu? Yavaş yavaş yürüyordu. Yavaş yavaş ikilemesi durum zarfı olarak karşıma çıkmış. Çocuk bata çıka yürüyordu. Yürüyordu arkadaşlar çekimli fiil. Yor şimdiki zaman eki. Du görülen geçmiş zaman eki. Gerçi ikinci zaman eki ek fiil oluyor arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Adam nasıl yürüyordu? Bata çıka yürüyordu. Bakın bata çıka ikilemesi burada durum zarfı olarak kullanılmış. Bu ikileme zıt anlamlı kelimelerden oluşmuş. Batmak ve çıkmak. Uzun uzun etrafını inceledi. İnceledi çekimli fiil. Di görülen geçmiş zaman eki. Nasıl inceledi? Uzun uzun inceledi. Uzun uzun ikilemesi durum zarfı olarak karşıma çıktı. Koşa koşa okula gitmiş. Gitmiş çekimli fiil. Miş duyulan geçmiş zaman eki. Nasıl gitmiş? Koşa koşa gitmiş. Bakın koşa koşa ikilemesi durum zarfı olarak karşıma çıktı. Yine dikkat edin arkadaşlar. Zarflarla fiiller arasına sıfatlarda olduğu gibi kelimeler girebilir. Onu kırdığı için çok üzgündü. Üzgündü arkadaşlar. Şimdi burada önemli bir nokta var arkadaşlar. Ben ne dedim size az önce? Zarflar genel olarak fiillerden önce gelir. Ama arkadaşlar şu cümleye dikkat edin. Onu kırdığı için çok üzgündü. Arkadaşlar neden sonuç cümlelerindeki neden ifadesi de durum zarfı olarak kullanılıyor. Çok üzgündü sonuç oluyor. Niçin çok üzgündü? Onu kırdığı için. Dığı için yani neden sonuç ifadesi de durum zarfı olarak kullanılır. Dikkat edin, sınavlarda soruluyor. Seçeneklerde karşıma çıkıyor. Özellikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu kazanım kavramı testlerinde bu ifade var. Ders çalışmak için kütüphaneye gitti arkadaşlar. Niçin gitti? Ders çalışmak için bakın. Bu da amaç sonuç cümlesi. Yine amaç sonuç cümlelerinde amacın olduğu bölüm durum zarfı olarak karşıma çıkıyor. İki zaman zarfı sevgili öğrenciler. Az önce ne yaptım? Durum zarfını bitirdim. Durum zarfının sorusu fiile sorulan nasıl sorusuydu arkadaşlar. Zaman zarfının sorusu ne? Fiile sorulan ne zaman sorusu zaman zarfını buldurur. Şu renkli kısımda soru yazıyor arkadaşlar. Sorumuz ne zamanmış? Ne zaman sorusunu çekimli fiile soracaksın. Yine arkadaşlar illa ne zaman sorusunu sormana gerek yok. Sen bir cümlede zaman ifade eden kelime ya da kelime Grubunu rahatlıkla söyleyebilirsin. İşte o zaman zarf oluyor. Dün akşam şiir okudum cümlemiz. Okudum çekimli fiil arkadaşlar yüklem oluyor. Du görülen geçmiş zaman eki. Ne zaman okudum ben şiir? Dün akşam. Bakın dün akşam ne oldu? Zaman zarfı oldu. Şimdi ne zaman sorusunu sormama gerek yok ki aslında. Bu cümlede zaman bildiren kelime grubu hangisi? Dün akşam. İşte o zaman zarfı oluyor. Ünlü yazar yarın sabah kitabını imzalayacak. İmzalayacak çekimli fiil. Ecek acak arkadaşlar gelecek zaman eki. Ne zaman imzalayacak? Yarın sabah imzalayacak. Yarın sabah ne zarfı? Zaman zarfı arkadaşlar. Çünkü zaman bildiriyor. Sınav az önce başladı. Başladı yüklem arkadaşlar. Çekimli fiil. Dığı görülen geçmiş zaman eki. Ne zaman başladı? Az önce başladı. Az önce zaman zarfı. Sonbaharda yapraklar sararır. Sararır yine çekimli fiil. Ne zaman sararır? Sonbaharda sararır. Sonbaharda ifadesi zaman zarfı. Film birazdan başlayacak. Başlayacak çekimli fiil. Ecek acak gelecek zaman eki. Ne zaman başlayacak? Birazdan başlayacak. Zaman zarfı. Akşam olunca lambalar yanar. Arkadaşlar yanar yine çekimli fiil. Erar geniş zaman eki. Ne zaman lambalar yanar? Akşam olunca. Bakın akşam olunca ifadesi zaman zarfı. Gelir gelmez yemek yemeye başladı. Başladı çekimli fiil. Dığı görülen geçmiş zaman eki. Ne zaman yemek yemeye başladı? Gelir gelmez. Bakın gelir gelmez ifadesi zaman zarfı. İstiklal Marşı 12 Mart 1921'de kabul edildi. Kabul edildi çekimli fiil arkadaşlar. Di görülen geçmiş zaman eki. Ne zaman kabul edildi? 12 Mart 1921'de. Bakın 12 Mart 1921'de ifadesi zaman bildiriyor. Zaman zarfı olarak karşıma çıkmış. Son bir örneğim kalmış burada arkadaşlar. Nasıl görmemişim ben bu örneği? Kenan'la birkaç saat sonra buluşacağız. Buluşacağız ne oluyor arkadaşlar? Çekimli fiil. Ecek acak gelecek zaman eki. Ne zaman buluşacağız? Birkaç saat sonra. Birkaç saat sonra zaman zarfı. İlla arkadaşlar ben ne zaman sorusunu soracağım diye bir kural yok. Bu cümlede birkaç saat sonra zaten ne ifade ediyor? Zaman ifade ediyor. Zaman bildiriyor. Bunu da artık rahatlıkla yapabilirsin. Arkadaşlar zaman zarfında bir notum var benim. Hemen notumu okuyorum. Zaman anlamlı sözcükler ne zaman sorusuna cevap verince zaman zarfıdır. Zaten bunu size az önce ne yaptık? Örnekler üzerinde gösterdim. Zaman anlamlı sözcükler ne sorusuna cevap verince isim olurmuş. Bakın isim olurmuş. Hemen örnekler üzerinde pekiştirelim. Gece size uğrayabiliriz. Uğrayabiliriz yüklem oluyor. Çekimli fiil. İr burada geniş zaman eki. Ne zaman uğrayabiliriz? Gece uğrayabiliriz. Bakın gece zaman zarfı oluyor sevgili öğrenciler. Çünkü ne zaman sorusunu sordum. Şimdi ne sorusunu sorayım. Gece bütün kötülükleri barındırır. Barındırır çekimli fiil. Barındıran ne? Gece bakın. Gece burada isim görevinde. Bu kadar basit arkadaşlar. Ne zaman sorusu sorulduğu zaman zaman zarfı, ne sorusu sorulduğu zaman arkadaşlar tabii ki zaman anlamlı sözcükler isim oluyormuş. Hemen şurada da var bir örnek. İlkbahar insana huzur verir arkadaşlar. Huzur verir çekimli fiil. Deyimdir bu. Huzur veren ne? İlkbahar arkadaşlar. Bakın isim görevinde.
Aşağıda ilkbahar zaman zarfı olacak. Ahmetler ilkbaharda köye gidecek. Gidecek çekimli fiil. Ne zaman gidecek? İlkbaharda gidecek. Bakın ilkbaharda zaman bildiriyor. Zaman zarfı oluyor. Arkadaşlar ilkbahar kelimesi bir cümlede isim olarak karşıma çıkıyor. Başka bir cümlede zaman zarfı olarak karşıma çıkıyor. Yağmurlu sabah insana huzur veriyor. Yine huzur veriyor deyim olsun. Çekimli fiil. Yor şimdiki zamandaki. Arkadaşlar insana huzur veren ne? Yağmurlu sabah. Yani isim görevinde bakın sabah kelimesi burada. Sabah Ali ile canlı derse katıldık arkadaşlar. Katıldık çekimli fiil, dığı görülen geçmiş zaman eki. Ne zaman katıldık Ali ile canlı derse? Sabah. Bakın sabah kelimesi burada ne oldu? Zaman zarfı oldu. Arkadaşlar şu notun dışına çıkmayın. Zaman anlamlı sözcükler ne zaman sorusuna cevap verince zaman zarfı, zaman anlamlı sözcükler ne sorusuna cevap verince isim oluyormuş. Zarflarla ilgili iki farklı örneğim daha var arkadaşlar. Daha sonra yer yön zarflarına geçeceğim. Arkadaşlar ben size az önce ne demiştim? Zaman zarflarını bulmak için fiile ne zaman sorusunu sorardık. Ama her zaman fiil olmayabilir cümlede. Sen cümlede zaman ifade eden kelimeleri de ne yapabilirsin? Kelime gruplarında bulabilirsin. İşte o zaman ifade eden kelimeler ya da kelime grupları zaman zarfı oluyor. Bu kadar basit. Bugün hava güneşlidir. Şimdi bu cümlede zaman anlamlı kelime hangisi? Bugün. O zaman bugün zaman zarfı oluyor arkadaşlar. Çekimli fiil yok bu cümlede. Bakın hava isim, güneşli isim. Kardeşim dün gece Ahmetler'deydi. Bakın ne zaman Ahmetler'deydi? Dün gece. Dün gece kelime grubu bu cümlede zaman bildirmiyor mu? Bildiriyor. O zaman dün gece zaman zarfı arkadaşlar. Bakın çekimli fiil yine yok. Kardeşim dün gece Ahmetler'de, hiçbirinde fiil yok. Demek istediğim bu arkadaşlar. Sen biraz konuyu basit düşün lütfen. Her zaman kurallar işe yaramıyor. Bazen kuralların dışına çıkın sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar 3 numaralı zarfımız yer yön zarfları, eylemin gerçekleşme yönünü gösteren zarflardır. Şimdi durum zarfının sorusu neydi? Fiile sorulan, çekimli fiile sorulan nasıl sorusu durum zarfını buldururdu. Zaman zarfının sorusu neydi? Fiile yani çekimli fiile sorulan ne zaman sorusu zaman zarfını buldururdu. Yine cümlede zaman anlamlı bir kelime varsa kelime grubu orada zaman zarfı vardı arkadaşlar. İlla çekimli fiil aramanıza gerek yok zaman zarflarında. Arkadaşlar şimdi bakın yer yön zarfının sorusu yok. Aslında bazı kaynaklar nere, nereye diye sorar ama bunlar bence sizi yanlış yere götürür. Ben o sorulara hiç değinmeyeceğim ama size yer yön zarflarını göstereceğim arkadaşlar. Bakın belli başlı yer yön zarfları şunlardır demişim. Aslında şu altısı arkadaşlar sınavlarda sıklıkla karşımıza geliyor. Bakın yer yön zarfları içeri, dışarı, aşağı, yukarı, ileri, geri. Dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Sonu hep I, i ile bitmiş. I, i ile bitmiş arkadaşlar. Yani yalın halde olur yer yön zarfları. Yani ek almaz arkadaşlar. Dikkat edin. İçeriye olmaz. Sen buna içeriye dersen, yer yön zarfını içeriye dersen arkadaşlar bu ek almış. Bak hal eki almış. Esasında yer yön zarfları hal eki almaz. Çekim eki almaz. Çekim eki alınca isim olur arkadaşlar. İçeriye dediğin an isim oluyor. Tekrar söylüyorum. Yer yön zarfları çekim eki almaz. Çekim eki alınca isim görevinde kullanılır. Sen yer yön zarflarını öğrenmek mi istiyorsun? Şunları ezberle. İçeri, dışarı, aşağı, yukarı, ileri, geri. Bunlar kalıptır arkadaşlar. Hiçbir şekilde bunlara ek gelmez.
Yine bakın öte beri sağ sol. Öteye beriye deme. Öteye beriye deyince isim oluyor. Yine sağa sola deyince arkadaşlar isim oluyor. Unutmayalım. Şimdi burada bir not var. Aslında az önceki açıklamam notta ne olmuş arkadaşlar? Cümle haline gelmiş. Her yön anlamı taşıyan sözcük zarf değildir. Yer yön zarfları ek almaz. Yalın halde olmak zorundadır. Yer yön anlamlı sözcükler isim çekim eki alınca yani hal eki isim, bir isim belirttiğinde ise sıfat olur. Şimdi arkadaşlar örnekler üzerinde konuyu pekiştirelim. Şimdi arkadaşlar örnek cümlelerimize geldik. Aşağı indi. Bakın aşağı yer yön zarfı. Daha düşünmeyin. Aşağı, yukarı, içeri, dışarı, ileri, geri bunlar ne zarfıydı? Yer yön zarfıydı. Ama aşağıya, aşağıda, aşağıdan deyince yani hal eki getirince isim oluyor. Bakın aşağıya demiş burada isim olmuş. Artık bunu tartışmayın. Hal eki gelince, çekim eki gelince isim görevinde kullanılıyor. Aynı aşağı kelimesi burada mahalle isminden önce geldiği için sıfat olmuş arkadaşlar. Bakın yukarı çıktı derken de yukarı yer yön zarfı. Yukarıya dese arkadaşlar veya yukarıda dese isim oluyor. Tartışmayın bunu arkadaşlar. Biraz önce dışarı çıktı. Dışarı yer yön zarfı. Dışarıdan dediği zaman da arkadaşlar bakın isim oluyor. Öğrenciler içeri girdi. İçeri yer yön zarfı. Bakın içeriye dese, içeriden dese isim oluyor. Öte git bakın. Öte ne oldu arkadaşlar? Yer yön zarfı oldu. Öteye dediği an arkadaşlar ne oluyor? Öteye dediği an hal eki aldığına göre arkadaşlar ne olacak? İsim görevinde kullanılacak. Bakın beri kelimesi yine ne oldu? Yer yön zarfı. Ama beriye gel dediğin zaman arkadaşlar hal eki alınca ne oluyor? İsim görevinde kullanılıyor. Aslında hal eki alınca isim görevinde kullanılıyor ifadesi 8. sınıfta karşınıza çıkacak. Bakın içeri kelimesi şimdi ne oluyor arkadaşlar? Yer yön zarfı. Doğrudur. Ama içeriye dediğin an arkadaşlar seneye bu kelime öge olarak dolaylı tümleç olarak karşına çıkacak. Şimdiden sen yer yön zarflarını öğren. Arkadaşlar dördüncü zarfıma geldim. Miktar zarfına. Diğer ismi nicelik, azlık, çokluk zarfı. Sınavlarda genellikle miktar zarfı olarak karşıma çıkar. Fiillere, zarflara, sıfatlara sorulan ne kadar sorusunun cevabıymış. Aslında sorumuz çok basit arkadaşlar. Sen ne kadar sorusunu soracaksın. Alacağın cevap miktar zarfı olacak. Zaten miktar zarfları arkadaşlar bellidir. 3 aşağı 5 yukarı. Bu şekilde de aklında tutabilirsin. Fakat arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Şimdi zarflar genel olarak neden önce gelirdi arkadaşlar? Genel olarak zarflar fiillerden, çekimli fiillerden önce de gelirdi. Fakat arkadaşlar bakın zarflar kendi türünden yine zarflardan önce de gelir. Bunu unutmayalım. Zarf artı zarf diyelim. Örnekler üzerinde ben bu konuyu anlatacağım az sonra. Yine zarflar arkadaşlar sıfatlardan önce de gelir. Bunu da unutmayalım. Şimdi örnekler üzerinde konuyu pekiştireyim arkadaşlar. Çok çalıştım. Çalıştım çekimli fiil. Ne kadar çalıştım? Sorumuz burada çok. Bakın çok miktar zarfı. Bu kadar basit. Az uyudum, uyudum çekimli fiil. Ne kadar uyudum? Az uyudum. Az miktar zarfı. Bakın çok basit. Yukarıda açıkladığım gibi o kadar zor değilmiş. Dışarıda fazla dolaşma. Bakın dolaşma çekimli fiil. Ne kadar dolaşma? Fazla dolaşma. Fazla miktar zarfı. Onunla her zaman çok iyi anlaşırız. Arkadaşlar burada anlaşırız fiil oluyor. Tamam, anladım. Peki nasıl anlaşırız? İyi anlaşırız. İyi durum zarfı arkadaşlar. Peki ne kadar iyi? Çok iyi. Çok da burada miktar zarfı. Bakın zarf zarftan önce geldi.
İyi durum zarfı, çok da miktar zarfı. Zarf zarftan önce geldi arkadaşlar. Dikkat edelim. Konuyu çok güzel anlatıyor. Anlatıyor fiil oluyor arkadaşlar. Nasıl anlatıyor? Güzel anlatıyor. Güzel durum zarfı. Ne kadar güzel? Çok güzel. Bakın yine zarf neden önce geldi? Zarftan önce geldi. Yani çok zarfı güzel zarfından önce geldi. Yani çok miktar zarfı güzel durum zarfından önce geldi. O çok korkak bir adamdır. Bakın adam isim, nasıl adam? Korkak adam. Korkak burada niteleme sıfatı oluyor. Ne kadar korkak? Çok korkak. Bakın miktar zarfı sıfattan önce geldi. Az önce ne demiştim size? Miktar zarfları sıfatlardan önce de gelebilir. Sizinle daha güzel günler yaşayacağız. Gün isim oluyor. Nasıl gün? Nasıl gün arkadaşlar? Güzel gün. Bakın güzel niteleme sıfatı. Ne kadar güzel? Daha güzel. Daha burada miktar zarfı. Yine zarf neden önce geldi arkadaşlar? Sıfattan önce geldi. En güzel çiçek güldür arkadaşlar. Şimdi çiçek isim oluyor. Nasıl çiçek? Güzel çiçek. Ne kadar güzel? En güzel arkadaşlar. En miktar zarfı yine bakın. Güzel sıfatından önce gelmiş. Biraz çekingen tavrı var. Tavır isim. Nasıl tavır? Çekingen tavır. Çekingen burada niteleme sıfatı. İsme sorulan nasıl sorusu niteleme sıfatını buldurur. Nasıl tavır? Çekingen tavır. Ne kadar çekingen? Biraz. Biraz burada miktar zarfı oluyor. Miktar zarfı sıfattan önce geldi. Bunu zaten size az önce söylemiştim. Her zaman az konuşur. Az konuşurdaki konuşur arkadaşlar çekimli fiil. Ne kadar konuşur? Az konuşur. Az miktar zarfı oluyor. Bakın az kelimesi aşağıda belgisiz sıfat olacak. Öğrenci isim. Ne kadar öğrenci belli mi? Belli değil arkadaşlar. Belli olmadığı için az kelimesi burada belgisiz sıfat oluyor. Yani sıfat olmuş. Aynı az kelimesi kitapları azdı cümlesinde isim göreviyle karşıma çıktı. Demek ki bir kelime zarf olabiliyor, sıfat olabiliyor, isim olabiliyor. Bunlara cümle içerisinde dikkat etmek gerekiyor. Değerli öğrenciler, soru zarfına geldim şimdi de. 5 soru zarfı fiili soru yoluyla belirten zarflardır. Sorunun cevabı zarfsa o soru soru zarfıdır. Şimdi belli başlı soru zarfları şunlardır. Nasıl? Zaten nasıl arkadaşlar durum zarfını bulduruyor. Ne zaman bakın soru zarfı yine zaman zarfını bulduruyor. Ne kadar arkadaşlar yine miktar zarfını bulduruyor. Niye, niçin, neden de soru zarfı oluyor. Şimdi örnekler üzerinde konuyu pekiştirelim. Şimdi örnek cümleler üzerinde soru zarflarını gösterelim. Evimizi nasıl buldun? Nasıl, ne oldu? Soru zarfı oldu arkadaşlar. Buldum çekimli fiil. Cevabı zaten durum zarfı. Güzel buldum. Bakın buldum çekimli fiil. Nasıl buldum? Güzel buldum. Güzel kelimesi burada durum zarfı. Sınava nasıl hazırlandın? Hazırlandın çekimli fiil. Nasıl yine soru zarfı arkadaşlar. Sınava kitap okuyarak hazırlandım. Kitap okuyarak ifadesi durum zarfı oluyor. Bu filmi ne zaman izledim? Bakın ne zaman soru zarfı. Cevabı zaten zaman zarfıdır bunun. Filmi akşam izledim. İzledim çekimli fiil. Ne zaman izledim? Akşam izledim. Akşam zaman zarfı. Derse niçin geç kaldım? Bakın niçin soru zarfıdır unutmayın. İnternete bağlanamadığım için geç kaldım. Yine arkadaşlar şurada geç aynı zamanda arkadaşlar zaman zarfı unutmayın. Zaman bildiriyor çünkü. Zaman bildirdiği için bu kelime zaman zarfı oluyor. Niçin geç kaldım? İnternete bağlanamadığım için. İnternete bağlanamadığım için ifadesi arkadaşlar ne zarfı oluyor? Durum zarfı oluyor. Geçen gün niye geldiniz? Arkadaşlar niye de yine ne oluyor? Soru zarfı oluyor. Seni görmek için geldik. Bakın amaç sonuç cümlelerinde amaç sonuç Cümlelerinde amacın olduğu bölüm ne oluyordu? Durum zarfı oluyordu. Sınava ne kadar çalıştın? Ne kadar sorusu neyi bulduruyor arkadaşlar? Miktar zarfını bulduruyor. Ne kadar burada soru zarfı oluyor. Sınava çok çalıştım. Çalıştım. Ne kadar çalıştım? Çok çalıştım. Çok kelimesi burada arkadaşlar miktar zarfı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru zarfı kullanılmamıştır diyor. Üçünde soru zarfı var. Birinde soru zarfı yok. O adam buralarda niçin dolaşıp duruyor? Niçin soru zarfıdır? Az önce size ne yapmıştım? Öğretmiştim ben bunu. Dolaşıp duruyor. Çekimli fiil oluyor. Soru zarfı da olsa çekimli fiilden önce gelmiş. B. Bu kaygıya yürek nasıl dayansın? Dayansın çekimli fiil. Nasıl arkadaşlar? Soru zarfı durum zarfını bulduruyor. Niçin sorusu da durum zarfını bulduruyor unutmayın. C. Karşıdaki binayı niye yıktılar? Niye? Niçin arkadaşlar? Bunlar neydi? Soru zarfıydı. Yıktılar. Çekimli fiil oluyor. O zaman A, B ve C'de ne anlamı var arkadaşlar? Soru anlamı var. Soru zarfı kullanılmış. D'ye bakalım. Cevap Denizli'ymiş. Konuşma metnini kim okuyacak? Kim arkadaşlar? Soru zamiridir. Bunu unutmayın. Tamam, burada okumak fiil ama kim soru zamiridir. Kim kelimesi gördüğün an ne yapacaksın? Soru zamiri burada var diyeceksin. Cevap Denizli. Şimdi arkadaşlar başka bir soruma geldim. Numaralanmış cümlelerin hangisinde ölçü yani miktar zarfı kullanılmıştır diyor. Miktar zarfının sorusu nedir? Ne kadardır? 1. Sen gelmeden önce buraların neşesi yoktu. Ne kadar yoktu? Olmuyor arkadaşlar. Burada miktar zarfı yok. Ne zaman yoktu buraların neşesi? Sen gelmeden önce. Bakın sen gelmeden önce zaman ifade eden bir kelime grubu. Dolayısıyla zaman zarfı oluyor. Burada çekimli fiil yok. Bakın zaman zarflarında şöyle bir kural vardı. Sen cümlede zaman ifade eden kelimeyi bulacaksın. Orada zaman ifade eden kelime ya da kelime grubu varsa zaman zarfı vardır. Artık zaman bildiren kelime ya da kelime grubunu da rahatlıkla bulabilirsin. 2. Ertelenen toplantı yarın yapılacak. Yapılacak çekimli fiil ne zaman yapılacak? Yarın arkadaşlar. Yarın yine zaman zarfı oluyor. Evin boyasını geçen sene yaptırmıştık. Yaptırmıştık çekimli fiil ne zaman yaptırmıştık? Geçen sene. Geçen sene kelime grubu zaman bildiriyor. Zaman zarfı oluyor. Demek ki arkadaşlar cevap Denizli'ymiş. Mevsimlik işçiler bu bölgede çok çalıştı. Çalıştı çekimli fiil. Ne kadar çalıştı? Çok çalıştı. Çok burada arkadaşlar. Miktar zarfı neden önce gelmiş? Fiilden önce gelmiş. Cevap Denizli. Başka bir soruyla devam ediyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemin durumunu belirten bir zarf kullanılmıştır diyor. Yani bizden durum zarfını istiyor. Durum zarfını bulmak için fiile nasıl sorusunu soruyordum. Adana kargo ile gelen kitaplığı babamla birlikte kolayca kurduk. Kurduk çekimli fiil. Nasıl kurduk? Kolayca kurduk arkadaşlar. Bakın nasıl sorusunun cevabını aldım ben. O zaman kolayca ifadesi ne oluyor? Durum zarfı oluyor. Cevap arkadaşlar Adana. B. Su borusu patlayınca bir usta çağırdık. Arkadaşlar çağırdık çekimli fiil. Ne zaman çağırdık? Su borusu patlayınca. Bakın su borusu patlayınca kelime grubu zaman görevinde kullanılmış. Yani zaman zarfı. C. 2 gün boyunca ağızlarına tek bir lokma koymamıştı ikisi de. Koymamıştı çekimli fiil. Ne zaman koymamıştı arkadaşlar? 2 gün boyunca, yine 2 gün boyunca ifadesi zaman bildiriyor. Zaman zarfı.
D en sonunda bizim çabalarımızı onlar da takdir etti. Takdir etti çekimli fiil arkadaşlar. Deyimdir aynı zamanda. Ne zaman takdir ettiler bizim çabalarımızı? En sonunda arkadaşlar. Yine en sonunda ifadesi zaman bildiriyor. B, C ve D'de zaman zarfı var. A'da arkadaşlar kolayca kelimesi durum zarfı olarak karşıma çıkmış. Cevap Adana. Arkadaşlar böylece zarflarla ilgili konu anlatımını son 3 soruyla ne yaptım? Bitirdim. Bir sonraki videomda zarflarla ilgili soru çözümü yapacağım. Hepinize mutlu ve sağlıklı günler dilerim.